Şebnem Hanım.
İyi günler.
İyi günler. Buyurun, Onur Bey yok ama.
Onur Bey'e gerek yok, ben sizin için geldim. Cinayet Büro Başkomiseri Mesut. Diyorum ki lastikleri niye sen taşıyorsun? Bırak.
Vay başkomiserim, saygılar, selamlar.
Hayatın tadını çıkar, daha gençsin. Film izle, sinemaya git. Tamam. Memnun oldum.
Buyurun, neydi mesele?
Biraz konuşabilir miyiz?
Konuşalım. Ama benim oğlumu almam lazım okuldan. Sonra konuşsak olur mu?
Ben beklerim. Vaktim bol. Gidin yapın işlerinizi.
Tamam, hay hay. Hem Onur da gelmiş olur. Daha iyi olur, tamam. O zaman Roho! Roho! Heh.
Buyurun Şebnem Hanım.
Roho'cum, misafirimiz var. Ben Emre'yi okuldan almaya gideceğim biliyorsun. İlgilenirsin.
Tamam, tabii.
Tamam. Tamam. Kaçtım ben o zaman. Çıktım yani. İyi günler.
Buyurun.
Ne kadar getirdin lan? Ha? Lan bu kadar mı?
Oh. Oh mis. Hadi bakalım.
Anne ya.
Ne oldu ya?
İngilizce çok zor.
Aa, hiç değil aslında anneciğim ya. Buyurun. Benim oğluşum hop diye yapar hepsini. Heh. Oh. Hadi tak kemerini.
Anne, neden bu kadar yavaş gidiyoruz?
Aa, yavaş mı gidiyorum oğluşum? Bilmem.
Merhabalar. Buyurun şöyle içeri bırakabilirsiniz.
Abla buna ne döküldü böyle? Amma uğraştırdı vallahi. Ekstra ücret alacağım sizden.
Aradaki farkı biz size ödemesini yaparız. Ellerinize sağlık. Kolay gelsin.
Yılmaz, lan bak bir. Bu kim?
Bakayım. Ha bu şey ya bu. Sosyeteden bu. Şebnem Gümüşçü işte. Zengin koca, cemiyet hayatı, zırt pırt öyle şeyler.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Başka isteğiniz var mı?
Asıl işin ne senin?
Sağlık okudum ben. Oturma iznim var. Çalışma iznim. Getireyim mi kağıtlarımı?
<laughs> Yok, gerek yok. Mutlu musun bu evde? Şebnem Hanım'la çalışmak güzel mi?
Öyle. Sigortam da var. Kaçak değilim.
Tamam, anladık. Nasıl biri Şebnem Hanım?
İyi.
Başka?
Başka öyle Şebnem Hanım işte.
Yakın mısınızdır?
Evet. Hayır.
Hadi oğluşum ellerini yıka.
<laughs> Gelmedi mi Onur? Ay, ya aslında benim yolda aklıma geldi. Muhtemelen o bugün geç gelecekti. Öyle söylemişti bana. Sizin de vaktinizi aldık ama.
Ya Onur Bey'e gerek yok. Daha önce söylemiştim, sizinle konuşalım.
Şebnem Hanım ben çıkıyorum.
Nereye?
Alışveriş demişsiniz ya.
Şey yap, kal sen gidersin sonra.
Niye?
Yani servis için de tamam çık ben yaparım.
Bacağınıza ne oldu? Ne oldu bakıştınız? Yanlış bir şey mi söyledim?
<laughs> Yok. Roho hep kendimle ilgilenmediğimi söyler de yani kendime bakmadığımı falan ima eder. Alttan alttan biraz da kızar. Öyle bir şey herhalde. Pilates kazası. Ya biraz incittim. Muhtemelen zorladım. Şey yapacağım, göstereceğim doktora.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Yakın mısınızdır evde çalışanlarla? Rova Hanım kızıyormuş ya size.
Ya işte yıllar içinde artık yoldaş gibi olduk. Onur'u işe yolluyorum. Çocukları okula yolluyorum. <laughs> Biz kalıyoruz ikimiz evde baş başa bütün gün. Öyle. Ne oldu? Bir şey düşündünüz ama.
Hı.
Ben kendime bir şeyler hazırlayacağım, içecek. Alır mısınız size?
Ne içiyorsanız aynısından.
Hayır, <laughs> yalnız bilmiyorum sever misiniz ama size benim özel kokteylimden yapayım. Fakat nefret edebilirsiniz. Yani Onur hep der ki bunu nasıl...
Onur Bey. Durmadan Onur Bey'den bahsediyoruz da.
<laughs> Öyle mi? Ne bileyim işte benim de hayatım o kadar. Onur, çocuklar. Aslında beni aşık bir eş ve iyi bir anne olarak görebilirsiniz.
Benim öyle görmemi mi istersiniz yoksa insanları öyle görmeyi mi?
Anlamadım ama.
Hayatım?
Hah, hayatım. Ya bu polis gitmedi hala burada. Sen de gelemeyeceksin herhalde. Ben ne yapayım? Şey mi? Söyleyeyim mi sonra gelsin?
Yo yo yo, sen bir şey söyleme. Ben geliyorum zaten, yoldayım.
Ha, tamam. Aşkım gel. Yani bizim ne işimiz var böyle şeylerle Allah aşkına. Bir de yanlışlık var belli ki.
Hayatım sakin. Bak yoldayım, geliyorum ben. Hem ben de merak ettim neymiş. Ağırlayın beklesin.
Tamam, bekliyorum ben. Görüşürüz. Hadi aşkım çabuk ol, tamam.
Teşekkür ederim. Orada yeni topraklar var. Yeni mi yaptırdınız orayı? Şuraya yeni gibi duruyor.
Şurası mı?
Hı hı.
Yeni. Yani her yer yeni. Yeni taşındık zaten. İşte yavaş yavaş da yerleşiyoruz. Biraz da zaman alıyor tabii. Buranın en iyi botanikçisi benim diyebilirim. Yani bayağı iyi anlarım. Hatta şu önde falan çok güzel çiçekler diktim. Yani onlardan daha güzel. Bir hafta 10 güne onlar da böyle büyür. Ay, çok mu konuştum? Çenem de düştü sanki ha?
Yo, daha önce de söyledim. Vaktim var.
Kim demiştiniz bu şey aradığınız kişi? Yani gariban mıymış? Çoluğu çocuğu yoktur inşallah.
Yok. Peki. Ama bir can nihayetinde, değil mi?
Tabii. Vefat mı etmiş? Ne olmuş peki?
Galiba öyle düşünüyoruz.
Düşünüyorsunuz?
Kişiyle alakalı kayıp ilanı verilmiş durumda. Yani cinayet şüphesi mevcut.
Ay cinayet falan. Ben de çok korkarım öyle şeylerden ya. Ne bileyim. Nasıl anlaşılıyor bu cinayet?
Ne?
Yani cinayet. Onu çok izler polisiye film ama ben bakamam. Kanlı şiddetli şeyler. Aklımda basmaz zaten.
Aklım basmaz derken?
Yani basmaz. İnsan kendini bilmeli tabii canım.
<laughs> Bence bir insanın kendine aptal diyebilmesi için ya egosuz olması lazım ya da çok zeki.
Ya o kadar da değil tabii canım. Hani bazı şeylerden çok çok iyi anlarım. Botanik mesela. Ben çiçeklerin ruhundan çok iyi anlarım. Böyle kanlı şiddetli şeyler izleyemem. Ben oğlanın kekini karıştıracağım. İzninizle.
Ah, kusura bakmayın sizi beklettim. Çocuklar falan derken.
Hoş geldiniz.
Ha, merhaba Onur.
Mesut.
Memnun oldum.
Birkaç soru soracaktım da.
Ha tabii. Şebnem söyledi.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Burada kalabilirsiniz. Bir problem yok.
Ya, karım hiç hoşlanmaz böyle can sıkıcı konulardan konuşmaktan. Sevmez. Biz baş başa daha rahat konuşuruz.
Siz nasıl isterseniz.
Evet. Ne içersiniz? Akşam olduğuna göre sert bir şeyler.
Almayayım, teşekkür ederim.
Müsaadenizle ben alacağım. Nasıl yardımcı olabilirim? Cinayet şube demişsiniz.
Evet. Net olarak açılmış bir dosya yok. Kişi kayıp. Ancak cinayet şüphesi mevcut.
Anlıyorum. Çalışanımız mıymış?
Zannetmiyorum.
O zaman bizimle ilgisi nedir?
Ben de onu öğrenmeye çalışıyorum Onur Bey. Ama ayrıntıları paylaşacak bir konumda değilim şu an. Fotoğrafını göstereyim. Buyurun.
Çıkaramadım. Ne iş yapıyormuş?
Cezaevinden yeni çıkmış.
Oo. Yalnız biz yanımızda çalıştırdığımız insanların sabıka kayıtlarına çok dikkat ederiz. Böyle birinin bizim yanımızda çalışması... Aa, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sanırım size yardımcı olabilirim. Geçen sene bizim kulüpte bir hırsızlık vakası olmuştu.
Temizlik şirketinin yanında çalıştırdığı elemanların temiz kağıtlarına dikkat etmemesiyle ortaya çıkmıştı. Bir saniyenizi rica edeceğim. Ha, Selim. Sana şimdi bir isim vereceğim. Daha önce bizim kulüpte bir noktada bulunmuş mu, çalışmış mı? Hemen bir bakmanı rica edeceğim senden. Kontrol edebilir misin? Taşeron firmalarda dahil. Neydi ismi?
Niyazi Adalı.
Niyazi Adalı. Hı hı. Tamam, sağ ol. Sağ ol. Bir şey çıkmadı.
Yok.
Yok.
Sizinle ilgisi yok. Eşinizle de yok.
Eşimle? Eşimle ne alakası olabilir ki?
Prosedür. Evdeki herkese sordum. Kendisi tanımadığını söyledi zaten. Merak etmeyin.
Anlıyorum.
Vaktinizi aldım, teşekkür ederim.
Ah, rica ederim, ne demek. Her zaman. Çok memnun oldum. Kolaylıklar dilerim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben sizi bahçe kapısına kadar geçireyim.
Zahmet etmeyin, hiç gerek yok.
Ha, olur mu canım? Lütfen.
Normalde de misafirleri siz mi geçiriyorsunuz yani? Sizin göreviniz mi?
Tabii yani eşlerimize iyi bakmak, misafirlerimizi en güzel şekilde ağırlamak. Bunlar hep öyle. Bizim görevimiz. Sizin de işiniz öyledir eminim.
Ben evli değilim. Eğer öğrenmek istediğiniz buysa.
Yakalandım mı? <laughs> İşte biz hanımların böyle hep bir özel hayat merakı oluyor değil mi?
Baykuş.
Hı?
Baykuş. Bahçenizde baykuş var. Kötü şans demektir.
Yo. Dakku birlikte de bilgelik olarak geçer.
Zekice.
<laughs> Nereden geldi bu da aklıma anlamadım ki. Benim kızın herhalde okul konusuydu bir ara, oradan aklıma geldi. Yoksa <laughs> nereden bileceğim?
Teşekkür ederim her şey için. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Umarım aradığınız kişiyi bulursunuz.
Umarım.
Afiyet olsun. Vay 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 kral. Donatmışsın sofrayı yine.
Karakolda 20 tane tost diyorsun. Gel yemek görsün miden.
<laughs> Eyvallah sağ olasın. 10 numara olmuş biliyor musun? Çok da açtım ha. Ne yaptın? Gördün mü dergideki o kadını?
Gittim bugün.
Nasıl peki? Böyle harbi güzel mi yoksa fotojenik mi?
Hiç fotojenik değilmiş diyelim.
Vay be. Yok artık. Çıkarmışındır yüz analizini ha? Dudaklar dolgu, geniş alın, kaşlar yay gibi. Profil çıkartabildin mi?
Hı.
Hı.
Bu tarz kadınlara bunu yapamıyorsun. Yani yüzünden analiz edemiyorsun. Botoks yaptırıyorlar, bir şeyler yaptırıyorlar, yaşanmışlıklarını gizliyorlar.
Vay be. Doğrudur vallahi.
Maske takmak gibi düşün. Hani insanın yüzünde bir yaşam çizgisi vardır ya, bakarsın bir şeyler anlarsın.
Hı hı.
Onu bile sildiriyorlar.
Ya agacığım o zaman karakter yok oluyor.
Gibi. Ama mutlaka gözünün arkasında anlayacağın bir şeyler oluyor insanın.
Hı.
Herkesin bir gerçek yüzü vardır. Senin bile.
Yok be abicim. Yani kadın aptal. Bence öyle yani.
Diyorsun.
Hı.
Bence değil. O estetikler, boş boş konuşmalar, gülüşmeler hepsinin arkasında bir şey yatıyor. Bir IQ var bir kere.
Beden zekası.
Tepkileriyle vücut dilini çok iyi kontrol ediyor. Yani BQ'su çok yüksek. Böyle bir kadın aptal olamaz Yılmaz.
Agacığım ya kusura bakma sen böyle bir kadın aptal olsun istemiyorsun ama öyle ya. Neyse ne ya. Vazgeç. Hadi yemeğimizi soğuttun bırak şunu yiyelim artık hadi.
Hayır ben bunu şirkette niye yaşıyorum anlamıyorum ki. Akıllı olduğum için mi yani? Kızım ben damdasyon mezunuyum. Londra'da okudum. Ay neler yaptım ya şimdiye kadar. Hayır kadın olduğum için mi yani?
Canım bu hepimizin derdi. Boş ver, takılma buna bu kadar.
Bak ben başında yanlış yapmışım. Akılla falan olmuyor bu işler. Şeytan diyor git zayıfla, oranı buranı yaptır böyle. Çık zengin kocavına.
Bak bu konuda hiçbir şey demem sana, haklısın çünkü.
Vallahi doğrusu bu. Bak düşün. Biz bu problemleri daha başında yaşıyorken kırsaydık.
Paralel evren.
Aynen paralel evren. Böyle paralel evrende küçük popolu bir kadın olarak hayatım nasıl olurdu acaba?
Oha. Sen bu akılla onu bile beceremezdin. Fazla akıllısın.
Niye canım aptal oynardım kim anlayacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.